O zaman FETÖ'yü methedenler, metiye yazanlar bu kadar basit mi ya?
Ama tuhaf olan da şu, bakın birçok kişi de bugün cezaevinde, birçok kişi bedel ödüyor.
Dün böyle söyle, bugün böyle söyle. Bu nasıl iş? Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz.
Ama bakın çok daha sağlıklı bir hesaplaşma için 17-25 Aralık'tan sonra ama muhalefet neden 17-25 Aralık'tan sonra aynı noktada durmadı?
Devlette bak, devlet yönetiminde bak. Bak şimdi siz bana müdahale ediyorsunuz. Bak şimdi siz bana müdahale ediyorsunuz. O gün Zekeriya Öz'ün, o gün Zekeriya Öz'ün heykeli dikilmeli diyenler bugün bunları konuşamaz.
Neden pozisyon almadı? Çok çirkin bunlar. Ha, bakın Gürsel, hayır efendim.
O gün onu söyleyenler bugün konuşamaz.
Bakın
Bu ülkede insanlar
Nagihan Hanım
17-25 Aralık,
bedel ödediler. O
Gerçek yüzü ortaya
17-25 Aralık
FETÖ'cüler
çıkınca kadar.
peki o bedel ödedikten sonra o zaman neden o darbecilerle işbirliği yaptınız?
200'ün üstünde insanımızı öldürdü. Kim yaptı?
Neden o savcıları her yerde kahraman gibi gittiniz?
Söyler misin? O darbecileri yazılarında metheden, o darbecileri televizyonlarda metheden CHP'li milletvekilleri miydi?
Neden Zaman Gazetesi'nin önünde nöbetler tuttunuz? Çok çirkin. Kesinlikle bu. Bakın ben bu tam bu kavgalar 17-25 Aralık darbesinden sonra hayır, kesinlikle kabul etmiyorum.
Bana bir söyleyin bakayım. Bankalarından kredi alan CHP'li milletvekilleri miydi? Söyleyin bakayım.
Çok çirkin. Bunu reddediyorum.
Dün dündür, bugün bugün. Böyle bir
Hayır.
Gürsel Bey,
şey olamaz.
Böyle bir şey olamaz.
Nagihan Hanım.
Böyle bir şey olamaz Nagihan Hanım.
İşte tam da bahsettiğim budur.
Sakin, sakin.
CHP.
Bir dakika, bir dakika, bir
17-25 Aralık darbe sürecinden
Bu
dakika, bir dakika.
sonra CHP'dir.
ülkeyi bu hale getirdiniz. Yarın da başka şeyler konuşacaksınız.
Hayır siz bu, bakın işte Türkiye'yi kutuplaştıran bu mantıktır.
Bu ülkeyi bu hale getirdiniz.
Lütfen bir sakin olur musunuz?
Günün
Kesinlikle reddediyorum.
Bir sakin, sakin.
O zaman CHP nereye girecek?
konjonktörüne göre kalemlerinizi kullandınız. Masum insanların ölümünü seyrettiniz.
Bağırarak haklı olamazsınız. Çok çirkin.
Gürsel Bey,
O insanların bedelini
Bakın
Nagihan Hanım.
kim ödeyecek?
çok çirkin. Çok çirkin ucuz popülizm.
O insanların bedelini kim ödeyecek?
Kim ödeyecek?
Verin.
17-25 Aralık'tan sonra Zaman Gazetesi'nin kapısında nöbet tutanlar ödeyecek.
17-25 Aralık değil. O gün yalakalık yapanlar, o gün kalemini kiralayanlar,
Bakın ben üçüncü
Tamam.
o gün o savcıları methedenler ödeyecek.
sınıf ucuz popülizm.
İşte bedel ödenecekse bugün
Meseleyi Gürsel Bey,
Bedel ödeyecek olan
ödenecek.
Nagihan Hanım,
Onlar
17-25 Aralık'tan sonra
meseleyi
ödeyecek.
kimin ne olduğunu öğrendikten sonra
kişiselleştirmeyin.
Böyle bir mantık var mı?
onları övmeye devam
O
Meseleyi
edenlerdir.
aşağılık FETÖ terör örgütü bu insanların, bu ülkenin
Ya ben böyle bir
O da ödesin.
Gürsel Bey,
genç beyinlerini zehirledi.
çirkinlikle muhatap olamam.
Gürsel Bey,
Yani
İnsanların öldürdü.
Nagihan Hanım, bir dakika. Gürsel Bey,
60 darbesini mi
Bunları konuşacağız.
ben şunu
temizlemeye çalışıyorsun?
Dün öyle bugün böyle
rica edebilir miyim sizden?
Ha, deminki yalanların
zeytinyağı gibi suyun üstüne
Evet.
üstünü örtmeye çalışıyor.
çık. Böyle bir mantık olur mu ya?
Bir şey rica, Gürsel Bey şunu rica edebilir miyim?
Hayır, 60 darbesini mi aklamaya
Resul Bey bir
Deminki
çalışıyorsun?
dakika.
Hiçbir şey darbe.
yalanlarının ve
O da
Bütün darbelere karşıyız.
cehaletin üstünü örtmeye çalışıyor.
Bütün darbeler insanlık suçudur.
bağırma, bağırma ya.
Bütün darbeleri yapanlar en şiddetli şekilde cezalandırılmalıdır.
Yavaş yavaş. Yavaş.
Hesap sorulmalıdır.
Şimdi yandaki arkadaş susarsa ben sadece iki cümle söyleyeceğim.
Onların yandaşlığını yapan, onların kalemderliğini yapan, onları o gün metheden, o gün
Ben bu iğrenç ses,
Bir dakika
onların
ben bu çirkin
Gürsel Bey,
çatısının altına sığınanlar da hesap
ses susarsa
Gürsel Bey, Gürsel Bey.
ödemelidir.